Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde Nether Kalesi'ne doğru seyahate çıkacağız. Bundan önce Nether portalımızı birazcık koruma adına bir şeyler yapacağız. Şimdi video dışında bayağı bir şey yaptım. Hatta daha fazla bile cam var. Aynen, bir stek daha var. Bu kadar cam buldum. Kum buldum, erittim. O arada şeker kamışının orada bayağı bir durdum. Bu durmanın sonucunda bu kadar şeker kamışı var. Bu yıl yersek yemeği. Tamam. Yünler de şu alemde, şu vaziyette gayet iyi yani, bayağı var. Bir de bunları kenarlarını da dolduracağım. Bayağı bir stek olacak. İki tane ghast tear var. Bunları koyacağım. Bunları Nether'da birazcık dolaşırken bulduğum ghastları öldürerek elde ettim. Şurada da Netherrack'lar var. Ben ötekileri niye koymadım? Dur. Kafam karıştı. Sen de şuraya koyayım. Saatte ötmezsen sevinirim. Bir saniye. Tamamdır. Şimdi şuraya koyalım bunları. Evet, şimdi devam edelim. Birazcık odaya girip çıkanlar var. O yüzden şimdi gidelim Nether'a. Nether Kalesi'ne de bir seyahat yapacağız. Oraya bir bakalım. Ne var ne yok diye. İnşallah ölmeden geri dönebiliriz. Bu arada göstereyim. Büyüttüm. En dış kenarını yapmadım. Yani oradan düşenler denize düşer falan diye. İşte gençler, şuraya giriyordum. Alttaki toprak kazıp üstüme koyuyordum. Bekliyordum öyle, onlar büyüyordu orada. Boş zamanlarımda ya da başka bir şey yapacaksam. Oyun bayağı birazcık kasıyor. Bayağı demeyeyim de. Nether'a bir gidelim bakalım. Şimdi bayağı bir donacak. Bekle. Birazcık sonra donmak gidecek de. Hadi gidersen bu yıl. Heh, tamam, güzel. Dur, burası değil.
Kalsın böyle, daha fazla düşürmek istemiyorum. Yani Nether'da chunk'ı birazcık düşürebiliriz aslında. Yine aynı ama ne yapalım bir şey. Fark etmez. Şimdi son bölümde buraya gelmiştik de Ghast ateş edip usta nişancılığıyla güzel bir gol atmıştı içeri. Bakın şöyle yapalım. Şundan bir neden bir tane? Hani niye? Şimdi de şuraları böyle kapayacağız. Hatta şurayı da şöyle döndürebiliriz geriye doğru. Olabilecek en güzel tedbir böyle. Yani şuradan girer çıkarız falan. En azından hiçbir şekilde bize ateş edemez. Bilmeyen arkadaşlar için bir daha söyleyeyim. Ghast şu camdan bizi göremiyor. Herhangi bir şeyi göremiyor. Şimdi ben Ghast'ı bir tanesini burada, bakın burası biraz oyuldu. Bir tanesi de şurada öldürdüm. Geliyordu, vurdum, orada patladı. Şimdi kaleye gidelim şimdi. Şimdi kaleye gidelim şimdi. Çok güzel konuştum. Elimizde 45 tane kırık taşımız var. Daha fazla yok. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi Allah bismillah. Lan dakika bir gol bir öleceğiz mi lan? Lavın oraya akmaması lazımdı. İnşallah Ghast ateş etmez. Ha. Evet, az önce çok güzel bir ölmemizin ardından devam edelim. De pantul nerede? Kesin lava uçtu değil mi? Aman onsuz idare et. Patateslerim de yok. Lan. Ha, atla atla.
Neyse ben eksik şeyleri alıp geleyim en iyisi. Ne de olsa bayağı bir demirimiz var ya. Yani bayağı bir topladım video dışında. Muhtemelen geçen bölümden hatırlıyorsunuzdur. Güzelim 30 level'dan <laughs> geriye kalan 5 level. Ne kadar güzel bir şey. Tabi buraya adam akıllı bir yol yapmak da lazım. Şimdi kaleye şu şekilde çıkabiliriz. Evet. Gayet güzel. Kale de şu civarlarda bir yerde olacak. Tahminen. Kalenin şekilleri mi değişmiş? Ben mi uzun zamandır Nether'a gelmiyorum? Muhtemelen burada bir daha öleceğiz. Ama ne yapalım? Aha, Blaze. Umarım bir tanesi bize şu anda vurmaz. Ama vuracak gibi. Bu bir şey etkiliyor mu? Aha. Abi. Onu unuttum bak. Kaç. Savaşmaktan olabildiğince uzak durmak istiyorum.
Oley be. En azından bir tanesi bile simyaya başlamamıza yardım edebilir. Aha, orada da bir tane gazçığımız var. İlerleyelim bakalım orada ne varmış. Galiba son. Aynen. Gidelim bakalım. Oyunda drop yemese güzel olacak. Abi şakasın sen ya. Hadi. Oh. Neyse, daha fazla uğraşmaya değmez. Oha. Allah koştura koştura bir yerlere gidiyorum ama. Allah sonumuzu hayretsin. Aha. Eğer güzel word. Ay yumurta. Nether wart yani. Aha. Güzel abi. Buralardan elmas bulabilirdik. Çıkabilirdi. Ama çıkmadı. Yavaşçacık tüyeyim. Bir tane daha eğer. Kılıca gerek yok.
Ve bir tane daha eğer. Bu kadar itemi kaybetmeyelim. Kaybedersek kötü olur. Bunları da aşağıda, yani aşağıda diyorum, yukarıda, gerçek dünyada şey yaparız artık. Kürek niye getirmedim? Ups. Yanlış yer. Galiba oradan yukarı çıkacaktık. Dur, oradan değil, buradan. Yok. Nereden lan? Ha, şuradan. Aynen. Şimdi iniş umarım sağ salim. Allah bismillah tövbe şeytan. Allah bir sen eksiktin lan. Ha, iyi. Bu güzel oldu. Aşağıda herhangi bir tehlike yok. Atlasak sıkıntı olmaz. Aha, şimdi nereden geldik? Buyurun. Aynen buradan geldik. <laughs> Neden bu kadar şanssız? Tamam, geldiğimiz yeri bulduk ama tam olarak nereden geldiğimizi çözemedim. Anlayacaksınız mı? Şimdi bakın. Yukarıya doğru bir yer kazarak geldik. Ama o kazdığımız yeri bulamıyorum. Bakalım. Ben birazcık daha bakayım. Allah bismillah. İyi ki ateşe tutulmadık. Tutsaydık çok kötü olacaktı. Neyse, onun ne olduğunu hatırlıyorsunuz. Daha da geriden gelmiş olabiliriz.
Ops. Ha, yol. Bir şekilde buraya çıkmışız. Nereden çıkmışız? Boş ver. Abi ta burada o yol. Neyse, bir dahakine adam akıllı yapabiliriz o zaman. Çok değişik değişik sesler çıkartıyorlar ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Her seferinde bana dalmaya geliyorlarmış gibi bir his geliyor içimden. Şu taşları koymam iyi oldu. Ups. Drop yedik az önce. Bir dahaki bölüm simyaya başlarız artık. Muhtemelen. %90. Ben ekranda yanıma alırım birkaç şey. Nasıl diyeyim onu? Bir sayfada neylerin nasıl yapıldığına bakarım. Simya için bir oda falan gerekir mi? Bak şurayı boş bıraktık aslında. Buraya birkaç sandık koyup oraya da simya şeysi yapabiliriz. Oh, şu üstümüzdeki itemleri görünce çok mutlu oluyorum. Ben niye buraya çıktım? Artık bir at buluruz kendimize. Ya, bu kadar şeyin bir chest olması biraz sıkıntı. 6 obsidyenimiz var. Bu büyü masası için yeterli. Sadece elmas bulmak kaldı. Bir dahaki bölümlere kadar video dışında bulsam mı ki? Onu sağ üstte bir şey koyayım. Video dışında ya da video içinde diye. Video içinde çok sıkılacaksınız bunu. Ben de biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Ya dilerseniz video içinde de yaparız. Sıkıntı yok. Şimdilik şöyle bir yapalım. Dur, böyle değil, şöyleyiz. Aynen. Tada. Evet arkadaşlar, başka bölümlerde, başka videolarda, başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.